Kaynaklı ve bilinçsiz su tüketiminden kaynaklı sıkıntılar yaşamaya başlıyoruz. Aşırı ve yanlış su tüketimi sor- sorunumuz var. Kıymetli basın mensupları, sizler bizim hemşehrilerimizle aramızdaki köprüsünüz. Sizin aracılığınızla hemşehrilerimize ortak bilinç, ortak paydaşlık oluşturmayı arzuluyoruz. Bu konuda hepinizin desteğine ihtiyacımız var. DİSKİ olarak son iki yılda yaptığımız tüm işlerimizde Diyarbakır'ımızın suyunu en doğru biçimde yönetmeyi, yeni ve sürdürülebilir su bilinci oluşturmayı bugün ve gelecek sorumluluğumuzu bildik. Son iki yılda kayıp kaçak oranımızı ciddi bir şekilde düşürdük. yüzde otuz dört nokta altmış dört gibi bir rakama ulaştık. Bu sayede de yaklaşık yirmi beş bin metreküp civarında suyumuzu sisteme almış olduk. Sevgili Diyarbakırlar, sizler de bu sorumluluğa davet ediyoruz biz. Çünkü ancak sizin paydaşlığınızla başarabiliriz. Diyarbakır'da su seferberliğini başlatmak istiyoruz. Geçen sene yaptığımız gibi. Her bir hemşerimizden günlük biz on litre tasarruf istiyoruz. bir milyon nüfusa verdiğimiz bu su on litreyi hesapladığınız zaman da ortalama on bin metreküp su tasarruf etmiş olacağız ki bu da sistemimize aksaklık yaşatmadan yirmi dört saat esaslı şehrimize, halkımıza su arzımızı güvenli hale getirecek. Aksi takdirde bizim ürettiğimiz miktar üç yüz bin metreküpken biz eğer üç yüz on bin, üç yüz yirmi bin metreküpler kullandığımız zaman bunu karşılama şansımız olmayacak. Bu on litre tasarrufu nasıl sağlayabiliriz? Duşumuzu biraz kısa tutarsak sağlarız. Suyu birden açmazsak sağlarız. Bahçemizi çok sulamazsak sağlarız. Balkonlarımızı her gün ikişer üçer defa su yıkamazsak sularız, e, sağlarız. Biz bunu bütün hemşerilerimizden istiyoruz. Bunu da Diyarbakır'ın geleceği, bizim gelecek nesillerimizin su güvenliğini sağlamak açısından istiyoruz. Eğer bu şekilde su kullanmaya devam edersek gelecek nesillerimize su yetişmeyecek arkadaşlar. Bu bilinci hep beraber oluşturmalıyız. Normal şartlarda kişi başına düşen su miktarı yüz kırk litre günken Türkiye ortalaması yüz doksan litre gündür. Diyarbakır'da arkadaşlar havaların biraz sıcak olduğu dönemlerde biz üç yüz on litre gün kişi başına su veriyoruz. Bu Diyarbakır nüfusunun iki katına yetecek kadar su ol-, olduğu anlamına geliyor. Buna rağmen eğer bu şekilde bir su kullanmasına devam edersek maalesef istemeden de üzülerek de olsa su kesintileri yapmak zorunda kalacağız. Bunun halkımız tarafından bilinmesini istiyoruz. Bu konuda da halkımızın duyarlılığı göstermesini ve herkesin, e, sağlıklı bir şekilde yirmi dört saat esaslı kesintisiz su almasına, e, katkı sunmasını bekliyoruz.
Saygıdeğer basın mensubu arkadaşlarım, yayın yaptığınız tüm mecralarda ilan ediniz ki suyumuzu dikkatli kullanmak zorundayız. Suyumuzu sınırsız ve sorumsuz kullanmaya devam etmemiz durumunda herkes bilsin ki Diyarbakır'da maalesef su kesintisi yapmak zorunda kalacağız. Bu konuda benim sizden, tüm arkadaşlardan ricam, dönem dönem bu bilinci uyandırmayla alakalı dönem dönem köşelerinizde, gazetelerinizde, yayınlarınızda buna yer vermenizdir. Bir kez daha üstüne basarak söylüyorum ki eğer suyumuzu dikkatli kullanmazsak yaz aylarında bir iki ay boyunca su kesintisi yapmak zorundayız. Diğer ülkelerde bakın radikal kararlar da almak durumunda kalabiliriz. Diğer ülkelerde hortumla e, su, hortum kullanılması yasaklandı. Biz çarşıda etrafta dolaştığımız zaman çoğu esnafımızın, bazı vatandaşlarımızın hortumla etrafı suladığını görüyoruz. Bu bizi üzüyor. Biz arıtarak, dünya kadar enerji sarf ederek ve birçok emek sarf ederek getirdiğimiz, arıttığımız ve içilebilir özellikle olan bu suyumuzun bu şekilde heba edilmesini, kullanılmasını bizi üzüyor. Bu noktada bu duyarlılığı oluşturmaya çalışıyoruz. Özellikle yeşil alanlarda da site yöneticileriyle de toplantılar yapıyorum. Onlarda da normal şartlarda yeşil alan sulaması altı on dakika içerisinde yetmesi gerekirken bazı sitelerde bunların yarım saatten fazla çim sulandığı görülüyor. Bu hem su kaybımızdır hem onlar açısından da kayıptır. <clears throat> Ve gece sulamasını öneriyoruz. Gündüz yapılan sulamalarda buharlaşmadan kaynaklı kayıplar söz konusu oluyor. Bu yüzden bu duyarlılığı oluşturmayla ilgili sizden tekrar destek istiyoruz. Su kesintisi yapıyor olmak en çok bizim gücümüze gidiyor. Hiçbir hemşerimizin su kesintisiyle karşı karşıya kalmasını istemiyoruz. Kaynaklarımız zaten yeterli. İhtiyacın ötesinde su veriyoruz. Ancak bunu sorumsuz ve sınırsız dağıtamayız. Bu biz ne kadar su zengini olursak olalım suyumuzu kontrolsüz kullanmaya devam edersek o zenginlik bize yetmeyecektir. Sevgili Diyarbakırlılar, tasarruflu su kesintisiz e, bir süreci getirecek bize. Allah rızası için suyumuza sahip çıkalım. on litrelik tasarrufu uygulayalım. Biz de suyu kesmek zorunda kalmayalım. Unutmayalım ki su hazinemiz, DİSKİ'nin kaynakları, yatırımlarımız Diyarbakır'da yaşayan bir milyon sekiz yüz bin insanın ortak kaynağıdır. Arıtma tesislerimiz, köylere açtığımız kuyular, mevcut barajlarımız insanlarımızın ortak varlıklarıdır. Ve sadece bugün burada yaşayanların değil, gelecekte doğan ve yarın doğacak olan diğer hemşehrilerimizin de malıdır. Bu, bu farkındalıkla DİSKİ'nin tüm Diyarbakır'ın siz değerli hemşehrilerimizin ortak paydaşlığında bugün ve geleceğin su temini garanti altına alacağız inşallah. Bu konudaki desteklerinizden dolayı, duyarlılığınızdan dolayı, hassasiyetinizden dolayı ben hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Soru sorabilir miyiz?
Tabii. Bundan sonra şey yapalım diyoruz ki yani bir araya gelelim. Sohbet ortamında soru cevap şey yapalım.
Soru cevap. Tamam.
Yani öyle diyoruz. Yani sohbet